Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve eshabihi ecmain. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdiki anlatacağımız menkıbemizin konusu benden başlamış olsaydın onları yorardım. Ebul Hasan el-Medaini şöyle demiştir. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Abdullah bin Cafer beraberce hacca gittiler. Ağırlıkları kendilerinden daha önce gittiği için acıktılar ve susadılar. Çadırında oturan bir koca karının yanından geçtiler. Kadına su var mı diye sorunca kadın evet var diye cevap verdi. Bunun üzerine develerini çöktürdüler. Çadırın bir tarafında kadının zayıf bir koyunu vardı. Kadın onlara şu koyunu sağın, sütünü için dedi. Onlar bunu yaptılar. Sonra kadına dediler ki yemek var mı kadın? Kadın da hayır, bu koyundan başka yiyecek bir madde yok. Fakat bu koyunu biriniz kesin, size yiyecek hazırlayayım dedi. Onlardan biri koyunu kesti, yüzdü, kadın onlara yemek hazırladı. Hava serinleyinceye kadar orada durdular. Giderken kadına biz Kureyş'teniz, bu tarafa yani Kabe'ye gitmek istiyoruz. Sağ salim Medine'ye döndüğümüz zaman yanımıza gel, sana iyilik yapacağız dediler. Sonra gittiler. Hanımın kocası gelince ona olanları anlattı. Bunun üzerine kocası öfkelendi ve de kadına şöyle dedi. Allah senin belanı versin. Tanımadığın bir gruba benim koyunumu nasıl keser ve sonra da Kureyş'ten birkaç kişiyi de dersin der. Bir müddet sonra zaruret o karı kocayı Medine'ye gelmeye zorladı. Karı koca Medine'ye geldiler. Hayvan dışkılarını toplayıp satıyorlar ve onun parasıyla yaşıyorlardı. Bir gün kadın Medine'nin bir sokağından geçti. O anda Hazreti Hasan kapısında duruyordu. Kadını tanıdı fakat kadın kendisini tanımadı.
Hizmetçisini göndererek kadını çağırdı. Kadına dedi ki, ey Allah'ın sevgili kulu, beni tanıdın mı? Kadın ise hayır seni tanımıyorum deyince Hazreti Hasan ben filan filan günde senin misafirin olmadım mı dedi. Kadın annem babam sana feda olsun, sen o musun dedi. Hazreti Hasan evet ben oyum dedi. Sonra Hazreti Hasan zekat koyunlarından kadın için 1000 koyun satın alınmasını emretti. Bunlarla beraber kadına 1000 dinar verdi ve kadını hizmetçisiyle beraber kardeşi Hazreti Hüseyin'e gönderdi. Hazreti Hüseyin kadına ağabeyim sana ne kadar verdi diye sordu. Kadın 1000 koyun 1000 dinar dedi. Bunun üzerine Hazreti Hüseyin de kadına o kadar verilmesini emretti. Sonra kadını hizmetçisiyle beraber Abdullah bin Cafer'e gönderdi. Abdullah, Hasan ile Hüseyin sana ne kadar ikramda bulundu dedi. Kadın 2000 koyun 2000 dinar dedi. Bunun üzerine Abdullah radıyallahu an kadına 2000 koyun 2000 de dinar verilmesini emretti ve de dedi ki, eğer benden başlamış olsaydın onların ikisini de yorardım. Kadın kocasına 4000 koyun ve 4000 dinarla geri döndü. Evet, bu menkıbemizden kısaca bahsedilen söz konusu cennet cömertlerin, cehennem de cimrilerin yeridir. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.